Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bu kez fincanımı Aslan ve yükselen Aslan burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım Aslan burçları falınızdan neler çıkacak ama falınızı yorumlamadan hemen önce. Her zaman olduğu gibi tarot destemden sizlerin niyetine kartlar seçmek istiyorum. Bakalım yakın dönemde enerjinizde neler var? Aslan ve yükselen Aslan burcu niyetiyle hemen şöyle kartınızı seçmek istiyorum. İlk olarak destemden niyetinize gelen kart hayat ağacı diyor sevgili aslan burçları. Köklü ve sağlam ilişkiler, sağlık ve huzurlu bir dönem, temeli sağlam oturulmuş meseleler diyor. Çok güzel bir kart geldi. Aslında destemdeki en güzel kartlardan biri. Yeni ilişkiye başlayanlar varsa ya da uzun zamandır bir ilişki içinde devam eden aslan burcu dostlarım varsa ilişkinizin artık daha ciddi boyuta geleceğini, bu ilişkiye artık bir isim koyacağınızı bahsediyor. Daha sağlıklı, daha huzurlu günlerinizin geleceğinden bahsediyor kartlarınızın mesajı. Ya da işle alakalı da temeli sağlam oturulmuş, artık hani garanti olarak konuşulabilecek olaylardan bahsediliyor. Belki bir iş kurmak istiyorsunuzdur ya da evlenmek istiyorsunuzdur. İşte burada yeni oluşan şey her neyse onun artık temeli sağlam oturtularak adım atılacağından bahsediyor kartınızın mesajı. Ve hemen diğer kartım da gelen kartınızı destekliyor. Güneş kartı artık hayatınızda bir aydınlanma olduğundan bahsediyor. İçinizdeki sıkıntıların çözüleceğinden bahsediyor. Daha güçlü, daha kendinizden emin olacağınız, hani aslan burcu, aslan gibi gerçekten içinizdeki o aslanı ortaya koyacağınızın mesajını sizlere getiriyor. Hazırsanız hemen fincanınıza da bakmak istiyorum. Bakalım fincanımızdan sizler için neler çıkacak. Demeden önce hemen şurada gözüme bir şey hitap etti. Ondan sizlere kısaca bahsedeceğim. Bakın iki tane yolunuz var. Biraz flu olarak görünüyor ama ben buradan net görüyorum. Sizler de dikkatlice odaklanırsanız, hatta şöyle yaparsam evet daha net görebilirsiniz. Bakın iki tane yolunuz çıkmış karşılıklı. Bu yol uzun zamandır gidilmek istenilen bir yol olarak bana kendini gösteriyor. Hatta belki bu yollara çokça gitmek istemişsiniz. Çok engeller çıkmış. Belki maddi anlamda bir şeyler oturtulamamış. Fakat bu dönemde artık bu yollara gideceğinizden bahsediyor fincanınız. Öyle bir hani hazırlık olacak ki bir yoldan daha dönmeden diğerine gitmek durumunda kalacaksınız. Uzun zamandır gitmek istediğiniz bu yollara diyelim. Evet, neyse haliniz çıksın falınızda diyorum. Bakalım falımızdan sizler için neler çıkacak.
Dilerseniz sizler de şöyle fincanınıza bir göz gezdirin ve tabii ki ben de sizler için inceleyip yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakalım bakalım sizler için neler var. Sizler de hemen şöyle bir göz gezdirin. Evet, ilk etapta baktığım zaman fincanınızın dibi tabii ki gözüme çarpıyor sevgili dostlar. Hani falınızın başında daha kartları çektiğim esnada artık hayatınızda kara bulutlar dağılıyor. Bazı şeylerin temelleri oturtturuluyor. Bir aydınlanma yaşıyorsunuz demiştik ya. O yüzden burada da aslında bunu fincanınıza bağlıyorum. Bakın içinizde çok şey biriktirmişsiniz. Bu gerek gönül meseleleriyle alakalı, gerek iş hayatınızla alakalı, gerekse günlük rutinlerinizle alakalı olabilir. Bu dönemde öyle bir aydınlanma yaşıyorsunuz ki hayatınıza dair yeni kararlar alıyorsunuz. Bu kararlar yüzünden de evet şu anda biraz kendinizi gergin ya da kontrolden çıkmış gibi hissedebilirsiniz. Ama her şey planlı olarak yoluna girecek diyor fincanınız sizlere. Şöyle baktığım zaman bakın burada üstünde 5 rakamı olan bir kapı var ve bu kapının ardında yine ardı ardına yollar var. Bu dönemde şansınız çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bu kapıyı açtıktan sonra hayatınıza gerçekten çok akıllı ve hayatınızın her alanında size destek olabilecek dostlar sahipleneceksiniz. Yeni insanlar tanıyacaksınız diyor. Ama her ne kadar bu kadar yoğun bir sürecin içerisine de girseniz ara ara kendinizi dinlendirmeyi unutmayın. Sizlerin bedenen ve ruhen yorgun olduğunuzu biliyoruz. Fincanınız ve kartlarınız aslında burada bu mesajı getiriyor bizlere. Kendinizi bol bol bu her kapının bir aşamasında dinlendirmeyi, ruhunuzu ve bedeninizi sakinlemeyi ihmal etmeyin diyor. Evet, bu dönemde yine sağlığınızla alakalı bir aydınlanma olacağından bahsetmiştik. Dişleriniz, cildiniz, mideniz, bu gibi konularda hani artık biraz can sıkıcı bir durum yaşayıp hani dedik ya sağlığınızla alakalı bir aydınlanma yaşayacaksınız. Diş olabilir, mide olabilir, cilt problemleri olabilir. Bu gibi konularla alakalı hani doğru tedavi yöntemini bulup, yani beklediğiniz özellikle bir sağlık probleminiz varsa özellikle bu dönemde doğru problemi bulup artık bu problemlere de çözüm bulacağınızdan bahsediyor fincanınız. Özellikle diş, cilt ve mide ile bağlantılı bir takım problemlerin olabileceğini düşünüyoruz açıkçası.
Maddi anlamda biraz daha dengede olacaksınız. Gelir gider konusu dengede olarak, hani gelen gidecek, gidenin yerine hemen yenisi gelecek ama ekstra çok abartılı bir şey olacağını söyleyemeyeceğiz. Bu dönem daha çok kendi rutinlerinize ayıracağınız bir dönem olarak görünüyor ve hani bazı şeylerin temelinin sağlam bir şekilde atılacağı bir dönem olarak burada bize belli ediyor açıkçası kendini. Şurada bir kişiyle tartışmanızı görüyorum aslan burçları. Aslında daha çok bir kadın ve erkek çatışması gibi. Bu hane içinden birileri de olabilir. Hane yakınlarından birileri de olabilir. Sosyal değil de daha çok hani böyle kan bağı olan ya da işte akraba diyebileceğimiz kişilerle alakalı. Daha çok sizi rakip kendine gören bir kişiden bahsediyor. Muhtemelen bu kişi biraz göbekli ve iri yapılı bir kişi. Sizden de cüsse olarak büyük olarak görünüyor. Böyle bir kişi varsa hane yakınlarınızda dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü aranızda bir tartışma olacak. Biraz sesler yükselebilir. Hani geri adım atın demiyorum ama daha sakin ve söylediğiniz şeyi düşünerek söylemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ileride bu kişi bunu kullanabilir diyor fincanınız. Burada iki tane yolunuz varmış ama bu yolların ikisi de kapanmış olarak görünüyor. Bu belki daha önce gitmek istediğiniz yerlerden biri olabilir. Belki de dediğimiz gibi kafanızdan geçirdiğiniz bazı planlarla da alakalı olabilir. Şurada bir çocuk görüyorum. Bu dönemde çocuğu olan aslan burcu dostlarım varsa çocuklarıyla alakalı konular yine gündemde olacak. Ama daha çok hani çocuğun sosyal hayatı, eğitimi gibi gibi konulardan bahsediyor burada bize. Hani çocuğunuzun eğitimiyle alakalı bir şey yapabilirsiniz. Çocuğunuzun günlük rutininin monotonlaştığını düşünüp onunla alakalı yine bazı bağlantılı bir şeyler yapabilirsiniz diyor. Hemen şöyle tabağınıza da bakmak istiyorum. Bakalım tabağınızdan neler çıkacak. Biraz böyle açılmasını bekleyelim. Hane içi biraz sıkıntılı olarak yansıdı açıkçası. Hani sıkıntılı bir süreçten geçirmiş gibi. Bilmiyorum, yakın bir dönemde üzüntülü bir süreç yaşadınız mı? Sanki böyle birilerinin ağırlığı haneye çökmüş gibi görünüyor. Uzaktan gelecek olan bir haberiniz var hane içerisine.
Küçük bir tane kısmetiniz var ve çok fazla göz var olarak görünüyor. Hala bir sıkıntı atılamamış ama gelecek olan büyük bir haber var ve bu haber neticesinde hanede biraz aydınlanma olacak gibi görünüyor. Resmi bir yerden beklediğiniz bir evrak, bir haber varsa bu da bu dönemde hanenize gelecek olarak görünüyor sevgili aslan burçları. Bugünlük bizden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.